Rusya Devlet Başkanı Putin'in talimatı sonrası Rus ordusu, Ukrayna topraklarında işgale başladı. Dünyanın yakından takip ettiği savaş devam ederken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin dün bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmeye ilişkin önemli detaylar bugün ortaya çıkmaya başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya lideri Putin'e, dolar, euro, ruble, altın ve yuan'ı ticarette kullanabiliriz, dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güzel haberi verdi. Azak'ta bekletilen gemiler ile ilgili, Rusya lideri, Erdoğan'a, ayçiçek yağı ve buğday yüklü, 30 gemi için talimat vereceğim, dedi.